3 boyutlu kalemim geldi arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
He, vallahi kaç yerde oturarak.
Başla.
Burada filamenti geçirmemiz için bir boşluk yapmışlar.
Eve gidince de sonra şurada otursam diye öldüm. He.
Dikkat etmeniz gereken şeylerden birisi de filamentlerimizin ucu asla dengesiz olmamalı.
Her yerde otura otura, ağaçlara tutuna tutuna. He.
Eğer böyle dengesizse belirli bir kısma kadar kesebiliriz.
Geldi geldi. Şimdi o da getirdi işte. Kendi yukarı çıkmadı da ben koydum.
Yani bu filamentin ucu gibi olmalı.
He. Ben aşağıda otururken geldi zaten.
Ve şunu söylemeliyim ki bunu taktıktan sonra asla sert bir şekilde itmemeliyiz.
Şurada oturuyordum işte. Geldim kapıdan girdim, aşağıda oturuyordum, o getirdi.
Sadece bu tuşa basıp beklemeliyiz. Önce adaptörümüzü prize takıp kalemimizi ısıtmaya
Ha şey kızım.
Ya bir gir sen de bir lan.
başlıyoruz.
Gelirken açtı, geldin mi diye. Geldim dedim. Hani bunlara da kara gümrük çıktı ağzından, kara gümrük neyim dedim ya.
Şu an ısınmaya başladı.
Otobüsüyle gelecek, Fatih gelince kişiye girecek.
Kırmızı yandığı sürece ısınıyor demektir ve üzerine kaç derece olduğunu gösteriyor.
Ablaya uğradım 5 dakika dedim.
Şu an 180 ile 170 arasında, yani çok sıcak demektir.
Onun için dedim geciktim biraz dedim. He. Olunca bir aşağıda yanına gittik.
Bu yüzden ucuna dokunmamalıyız asla.
Biz de yeni çıktık yukarıda.
Artık yeşile döndü, yani filamenti içine koyabiliriz.
Yok anam yok, he vallahi. Öldüm ama çıkamadım.
Buradaki derece filament türüne göre değişiklik gösterebilir.
Öldüm diyorum
Ya gir sen de bir lan.
Eğer filamentimiz PLA
He.
Allah'ım çıldıracağım.
değilse bu iki tuşla filamentimizin türüne göre sıcaklığını ayarlayabiliriz.
İşte böyle yani. He Esma, siz ne yapıyorsunuz?
Filament türü ABS ise 200 dereceye çıkartmamız gerekir.
Ah!
Kırmızı yandığı sürece başlıyoruz.
Ne?
Sadece bu tuşa basıp beklemeliyiz.
Ne yapıyorsun abla?
Önce adaptörümüzü prize takıp kalemimizi ısıtmaya başlıyoruz.
Ne yapacağım? Ona bakma buna bakma işte bakıyoruz gene de. He. He, sağ olun. Allah razı olsun sizde.
Şu an ısınmaya başladı.
Daha yeni girdim ha.
Kırmızı yandığı sürece ısınıyor
Girmiyor kerpiçin kodu.
Yok anam yok, hiç bizde hal kalmamış.
demektir ve üzerine kaç
Nasıl ayakla bacaklarım titriyor, hemen yer arıyorum,
beklemeliyiz. Önce adaptörümüzü
Neye basıyoruz?
oturuyorum. Kaç yerde oturarak geldim.
söylemeliyim ki bunu taktıktan sonra asla sert bir şekilde itmemeliyiz.
He vallahi ağaçlara tutunuyorum, olmuyor, yer olmadı mıydı? Orada bekliyorum.
Sadece bu tuşa basıp beklemeliyiz. Önce adaptörümüzü prize
Yok anam yok vallahi kötü olduk
Pezevenk
takıp
ya.
yapıyoruz.
kalemimizi ısıtmaya başlıyoruz.
Şuna basalım bir de.
Millet de bize bakar bir şey zanneder. Yok fos fos işimiz fos. Vallahi ben öyle diyeyim abla.
Şu an ısınmaya başladı. Kırmızı yandığı sürece ısınıyor demektir ve üzerine kaç
Girmiyor ya, girmiyor. Allah'ım ne yapacağım ben?
He.
derece olduğunu gösteriyor. Şu an 180 ile 170 arasında, yani çok sıcak demektir.
He? Vallahi ne bileyim bilmiyorum.
Bu yüzden ucuna dokunmamalıyız asla.
Sen topal ben topal.
Artık yeşile döndü, yani filamenti içine koyabiliriz.
He. Ne yapalım şu başımıza bakalım.
Buradaki derece filament türüne göre değişiklik gösterebilir. Eğer filamentimiz PLA değilse bu iki tuşla filamentimizin türüne göre sıcaklığını ayarlayabiliriz.
Allah'ım. Ne olur sen bana sabır ver, ne olur. Ne olur.
Filament türü ABS ise 200 dereceye çıkartmamız gerekir.
Güzel bir sabır ver bana.
Bazen mesela yanlış filament türüne tıkladıysak su gibi çıkabilme ihtimali olabilir. Çok sıcak gelebilir o filament türüne. Düzgün uçlu bir filamentimizi sihirli kalemimizin içine yerleştiriyoruz ve yerleştiğinden emin olduğumuzda şu aşağı itme düğmesine basıyoruz. Ve şu kenardan hızını arttıralım.
Ucundan çıkınca yavaşlamamız gerek. Ve hızını yavaşlattık. Bir peçeteyle ucunu silmemiz gerek. Eğer elimizle silersek elimiz çok feci değil ama yanabilir.
Yenisini aldım. Götüne gir.
Başlayabiliriz. Ben ilk başta kalp yapmak istiyorum. Hadi başlayalım. Çizim yaparken bu şekilde kalemimizi 65 derece eğik tutmamız gerekir.
Ya niye gelmiyor ya? Niye gelmiyor? Piçin doğurdu.
Ve çok güzel bir kalbimiz oldu.
<sighs>
Tabii şu kısmı kedi kulağı gibi oldu ama neyse.
Baba ne? Telefonu baştan Götüne sokacağım. Geliyor abi. O videosunu açtım ya. Sıç kılarım kılavuzuna.
Şimdi diğer renge geçip üstüne diğer renklerle devam edelim. Bunu açmak için makastan yardım alabiliriz. Çünkü çok ama çok sıkıştırılmış. Ve çok güzel üç renkte filamentlerimizi çıkardık. İlk çizimimi yaptım. Üzerine başka renkle devam etmek istiyorum. Ben bunun için mor rengi seçtim. Diğerlerini köşeye koyabiliriz.
Ara abi şunu.
Ve bu filament çıkarmak için şu üst ok yerine basarak en sonunda elimizi çekmeliyiz.
Babamı ara.
Ucu böyle çıkıyor.
Baba.
Bunun ucunu bir daha kullanacağımız zaman makasla
Oğlum o filament var ya elindeki.
Şu.
Tamam, onun bir kısmını işte içine sokacaksın o fitili.
Baba kırmızı da oluyor. Bak şunu değil de. Şu. Şu şöyle olur mu bak bir. Şöyle. Uzun.
Tamam oğlum, onu işte o kalemin üstünden sokacaksın neresine giriyorsa.
Bir yere giriyor da 2 saattir deniyorum olmuyor.
Baban gelince yap.
Tamam da oğlum erimedi ki içinde, o eriyip akacak diyorum işte sana damla gibi.
Onu demiyorum ben işte. Bunu sokmaya çalışıyorum. Videosunu bile açtım.
He tamam.
Yok. Hiçbir şey yok. Bir tane tuş var. Ona basın. Durun diyor. Ondan sonrası Allah'a emanet.
Tamam şimdi yani onun sokulacak yeri yok mu o fitili?
Var da girmiyor. Yarısı girebiliyor.
Niye girmiyor?
Şu mini minnacık parçası giriyor. Ah. Bak.
O altta bir tane düğmesi var ya bak. Oraya bas elini, belki oradan delik açılıyordur. Yanlarında düğme var ya. Oğlum kalemin yanlarında düğme var ya, gri bir düğme var bak, demin gördüm ben.
Şunu mu diyor? Şurada. Küçük.
Bak o elinin üstünde, bak şurada elinin üstünde.
Şu mu?
Şu beyazlar ne? Ha, onun üstündeki filan.
Bu şey. Bu yukarı mı ev mi ne? Şu at işareti. Çıkart işareti.
Tamam doğru, videolarını izle. Ben şu an orada değilim. Ben ne yapabilirim şimdi buradan?
Baba açtım da hiçbir şey anlamadı vallahi.
Ben de bilmiyorum ki. Ya bilmiyorum. Bak işte Doruk, ya da benim gelmemi bekle yani. Şu an ben buradan ne yapabilirim ki?
Baban yavrum bir saat 2 saat sonra gelecek, baban yapsın yavrum.
Kesin kesin.
İyi mi?
Tamam bak araştır, bir de babaannem baksın.
Baktım da olmuyor Metin, yapamıyoruz.
Tamam ben bir geleyim de hele bir bakayım akşam. Şu an buradan zaten ne müdahale edebilirim ki ben?
He he, akşam gelince.
O çubuğu soktun ya oğlum oraya. Ufak.
Evet.
Tamam bak o orada dursun. O oradan ısına ısına demek ki onu alacak içine.
Evet tamam.
O sıcaklıkla.
Soktum o zaman ben.
Tamam.
Dur sokacağım şimdi.
Yapma Ceryan, ne çarpar aman ha.
Kısayı alayım kısayı. Ben zaten çok bir şey yapmayacağım onu.
Tamam bak o. Tamam bak uğraş. Şu an yapabileceğim bir şey yok benim. Tamam hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Getir bakayım.
Şimdi mor rengimizi takmaya başlayalım.
Dur babaanne sesini.
Bunu yerleştirmek için düzgün bir ucunun
Elini değme korkuyorsun, üstüne koy ısınsın kadar.
82'de kendisi alacak sanırım.
yavaşça girmesi gerek ve fazla zorlamamamız gerek.
He dur sen elleme onu, bırak kadasını, Ceryan ne çarpar korkuyor.
Bana bir makas verir misin?
Ne?
Makas.
Ne yapacağım?
Sen bir ver.
Kabloyu mabloyu kesme ha.
Kabloyu niye keseyim ben?
Ne için istiyorsun?
Baba sen bir getirir misin?
Ne istiyorsun?
Makas.
İlk başta filament çıkana kadar beklememiz gerek.
Gittiniz mi Gebze'ye?
Gitti.
Şimdi ucunu bir peçete veya ıslak mendil yardımıyla siliyoruz. Ah, ne oldu? Hızlı yapmışız. Hızını azalttım. Çizim yaparken en aşağı hızda yapmalıyız.
Elinde değme, belki kendi alacak eliyle.
Yoksa benim gibi şu bütün filamenti akıtabilirsiniz.
Niye kesiyor?
Kız kesiyor çünkü baba.
Bana ben zaten çok bir şey yapmayacağım. Nereye gidiyorsun şerefsiz? Allah bugün bende bir piçlik var benim üstümde.
Ve ikinci katmanımız da bitti.
Götüne girsin o katmanlar. Şimdi soktu.
Anne bu gerçekten şaka olmalı. Yani gerçek olamaz değil mi? Ay ne var canım? Bir günlüğüne akrabalarla toplanıyoruz. Kafa dinlemek için tatile gidiyoruz. Ne var işte? Anne ben çocuk bakıcısı mıyım? Bu kadar
3 boyutlu yazan kalem deniyoruz. Bunu Trendyol'da buldum. Yanında gelen bu renk renk filamentleri kalem yeterli ısıya geldiğinde takıyorsunuz ve böyle çektiğiniz her çizgi kağıttan ayrılıp 3 boyutlu bir nesneye dönüşebiliyor. Çok iyi değil mi? Önce şablondan çizerek elimi alıştırmaya çalıştım. Kelebek, gözlük ve şöyle bir kitap ayracı denedim. İlk acemiliği yaptıktan sonra da farklı bir şey denemek istedim. Boyutları ayrı ayrı yapıp birleştirerek kendi maketinizi ortaya çıkarıyorsunuz. Önce yeşil bir taban yaptım. Sonra ufak bir çatı ve böyle iki salıncak ama gülmeyin. Hatta süsledim bile. Çocuklar için zaten harika bir şey. Yaratıcılığını geliştirir ama yetişkinlere de mimarlık gibi çizim gerektiren işler düşünenlere faydalı olabilir.
İşte yapma da dolsun iyi mi kuzum?
Ben çok keyif aldım.
bir şeye nasıl bakacağım?
3 boyutlu yazan kalem deniyoruz.
Sana Mert yardım eder.
Giriyor,
Değil mi
Trendyol'da buldum. Yanında
çıkıyor,
Mert'ciğim?
gelen bu renk renk filamentleri kalem yeterli ısıya
götümüze girecek.
Bak ederim dedi işte.
geldiğinde takıyorsunuz ve böyle çektiğiniz her çizgi kağıttan ayrılıp 3 boyutlu bir nesneye dönüşebiliyor.
Hem alt tarafı 5 çocuğa bakacağım ne sanki. İleride işine yarayacak bunlar. Anne sence bunlar normal çocuklar mı?
Çok iyi değil mi? Önce şablondan çizerek elimi alıştırmaya çalıştım. Kelebek, gözlük ve şöyle Ben dinlemek istemiyorum güzel.
Ay hadi hadi. Bir şey olursa ararsın. Akrabalar beni arabada bekliyor. Şu vazoyu da al bak gözün gibi bak ama tamam mı? O çok değerli. Yurt dışındaki akrabamız getirdi antika değerinde kız Mine.
Ya oldu bile ya.
O bile mi geliyor? Gerçekten mi? Herhalde. Hatta bu videoya 24 saat içerisinde en az 80 bin beğeni gelirse Efekan Fransa'daki akrabalara gidecek.
<laughs> Allah oldu bile ya. Oldu bile amına koyayım ya.
Herhalde.
Alo.
24 saatte 80 bin değil 90 bin bile yaparız.
Evet.
Mert Boko.
O küçük velet gidecek de ben ne olacağım?
Sen. Sen.
Sen ne olacaksın canım? Kalacaksın evinde. <laughs> Yani bu benim sevim.
Baba bitti bile derece. Bitti bile derecesi.
Beğeni oranına göre seni de götürürüz belki. Bilemeyeceğim artık. Seyircimize bağlı. Her neyse tamam Mine.
Girmiyor bu işte. 2 saattir oldurmaya çalışıyorum.
Sadece bir gün. En fazla ne olabilir ki? Hadi gittim ben. Bir şey olursa ara. Şırtım, şırtım. Görüşürüz anne.
Ha?
Çocuklarınızla paylaşacağınız yepyeni bir hikaye. Yeni Kinder Joy veteriner oyuncaklarını keşfedin.
Ferdi Şaycık.
Birlikte sevimli bir maceraya çıkın.
Yok bir şey.
Yeni Kinder Joy veteriner oyuncakları. Lezzet dolu, keşif dolu.
Şu an sinirden çıldırıyorum.
Evet çocuklar.
Ah.
Şimdi size kurallarımı açıklayacağım.
Alo.
Ve Mert de bana yardım edecek öyle değil mi? <clears throat> Mert? Her neyse çocuklar.
Evet. Ben.
İlk olarak sözümden kesinlikle Çıkılmasın.
Eğlence zamanı.
Dar.
Ne yapıyorsunuz?
Ta.
Dursanıza, ne yapıyorsunuz? Ha.
Ta.
İlk olarak sözümden çıkılmasın demiştim. Ne yapıyorsunuz ya? Dursanıza Mert.
Üzgünüm Mine, ben ders çalışmaya gidiyorum.
Tamam.
Ama hani bana yardım edecektin? Ya çocuklar durun durun. Dursanıza.
Ben onu izledim zaten.
Sessizlik. Sessiz olun. Bugün herkes yaptığım programa uyacak, tamam mı?
Tamam.
Yaramazlık yapmak yok.
Yaramazlık ne demek Mine abla? Biz usluyuz.
Gözümün içine baka baka yalan söylüyor, şaka gibi. Her neyse, şu anda saatimiz 11 olduğuna göre önce resim saati, sonrasında klasik müzik dinleme saati.
Tamam.
Ardından öğle yemeğimiz bol sebzeli olacak, en baştan söyleyeyim.
Tamam.
Sebzeli yemek mi?
Sonrasında 5 dakikalık sizin için bir oyun zamanı, ödev saatimiz olacak, film saatimiz olacak ve yatma zamanımız da tam 8.30'da, bir dakika bile geçirmek yok.
Ah.
8.30'da yatılmaz ki.
Nasıl program?
Çok sıkıcı.
Kaçın! Ne? Ne oluyor? Nereye gidiyorsunuz? Anneniz beni dinlemeniz gerektiğini söylemedi mi? Ne yapacağım ben bunlarla ya? Şimdi ara dur. Efekan, Doruk, Adamla da artık kim varsa. Neredesiniz? Hih! Ne yapıyorsun sen? Aa hayır ama. Bu kadar şeker yiyemezsin. Ne yaptın sen? Geç içeri hadi bakalım. Peki. Otur burada, kalkmak yok, tamam mı? Bu da uslu durduğun için bir tane verebilirim. Birincisi tamam. Çocuklar neredesiniz? Neredesiniz ya? Neredesiniz? Of! Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Annen sana böyle mi öğretti? Geç içeri çabuk.
Özür dilerim.
Ya sabır. Allah kahretsin ya. Of! Of! Anneciğim lütfen bugün dönün, tamam mı? Lütfen. Bak ben bunlarla başa çıkamam.
Aa neden canım? Küçücük çocuklar. Bana bak, çok yaramazlık yapıyorlarsa o hediye gelen vazoyu kaldır. Sakın kırmasınlar onu, tamam mı?
Düşündüğün şey bu mu anne? Ben birazdan kafayı kıracağım çünkü.
Kız o antika kafandan daha değerli. Kaldır onu. Yarın sabah geleceğiz ya, tamam.
Of anne of, tamam.
Aa.
Anne anne kapatıyorum.
Kız ne oluyor?
Sakın.
Bu vazo senin ve benim kafamdan daha değerli, anladın mı? Geç otur yerine şimdi. Nerede bunlar ya? Efekan! Neredesin? Burada mısın?
Geziye gittiniz mi oğlum?
Bulmak da çok zor yani.
Nereye gittiniz?
Efekan!
Fatih
Belediyenin oraya mı?
Tamam.
bizim yerine gittik.
Eğer sözümü dinleyip salonda toplanırsanız hepinize hamburger
İyi miydi?
Fatih.
ısmarlayacağım.
Güzel miydi?
Ben buradayım Mine abla.
Evet.
İsteyince nasıl da dakikasında buradasın ama geç şuraya.
Arabayla mı gittiniz, yürüyerek mi?
Arabayla.
1, 2, 3, 4.
Yürüyerek mi?
Arabayla.
Kimin arabası?
Bir dakika.
Fatih Belediye.
Doruk yok.
Belediyesinin ha.
Doruk neredesin ya? Acaba ben mi yanlış hatırlıyorum? Alo anne, bize kaç çocuk bırakmıştınız?
Sonra bir değişiklik oldu değil mi?
Kız dalga mı geçiyorsun? Ne demek kaç çocuk? E beş.
Ya anne emin misin? Çünkü gerçekten bilmiyorum.
Herhalde eminim kız.
Anne her şey yolunda, tamam kapat kapat.
Mine abla, beni buraya yapıştırdılar.
Ne? Efekan mı yaptı?
Beni kurtarmayacak mısın?
Ay, kusura bakma bir dakika. Hemen kurtarıyorum bir dakika. Aa!
Aa! Kolum kırıldı.
İyisin değil mi?
Bu yedinci kırışım, merak etme. O yüzden sıkıntı yok.
Bunlar gerçekten çıldırmış. Madem öyle kalk hadi. Kim yaptı bunu? Hanginiz?
Kimse.
Tamam, şimdi size hamburgerlerinizi getiriyorum. Fakat benim sözümden gün boyunca çıkmayacaksınız. Tek şartım bu, tamam mı? Hepiniz söz verin bakalım.
Söz.
Alın bakalım, hamburgerlerinizi getirdim.
Abi devam yapsın arkadaşlar. Ben bir çıkıyorum ya.